Demek seviyorsun ha? Çok mu?
Çok seviyorum be Şükrü dayı.
O kız için her şey eder misin?
Daha ne edeyim dayı, halime baksana.
Büyüdün ula. Ne hızlı geçiyor zaman. Sanki daha dün burada garsonluk ediyordun.
Çok ekmeğini yedik senin dayı.
Yok öyle bir şey. Rabbim verir ekmeğimizi. Biz gayret ederiz beraber. Anlıyor musun? Beraber.
Anladım dayı.
Necmi, ben şahsım olarak çok film seyrederim. Sabahtan akşama kadar bakarım onlara. Kaybolur giderim hikayelerin arasında. Dijitalleri falan hepsini bağlatmışım. Öyle kaçak göçeğe de tamah etmem ha.
Doğrudur dayı.
Neden biliyor musun? Sevdaları görmek için. Bu hayatta artık böyle şeyler kalmadı. Herkes olmuş menfaat canavarı. Eski sevdalıklar masallarda kalmış.
Öyle vallahi dayı. Şimdi sevene bile salak diyorlar artık.
Sevene salak, cömerte enayi. Ne olacak bu iş böyle?
Sorma. Şükrü dayı, sen bana küçükken de sahip çıktın. Şimdi de. Allah razı olsun. Hani nedir bu iş diye de sormadın üstelik.
Filmin birinde ha böyle senin gibi bir delikanlı ihtiyarın birine meraklı olmak iyi bir şey midir diye soruyor. Adam da iyi bir şeydir tabii değil. Ama gencin marifeti merak edip öğrenmekse ihtiyarınki de unutmaktır diyor. Ben de düşündüm, hiç öğrenmeyeyim daha iyi. Madem unutacağım.
Kralsın Şükrü dayı.
Kral mı? Demokrasilerde öyle bir şey yok. Oğlum sen bu kızı kaçırmadın mı?
Kaçırdım da.
Bundan sonrası sende. Nasıl istersen öyle yapacaksın.
Müsaadenle dayı.
Sevdalık iyidir.
Eyvallah dayı. Eyvallah.
Sevdalık iyidir.
İyi misin?
Şu durumda garip bir soru değil mi bu Necmi?
Acıktın mı? Bir şey söyleyeyim mi sana? Bak çok güzeldir buranın yemekleri. Şehrin en güzel Karadeniz mutfağı.
Bir şey soracağım Necmi.
Sor.
Cihan'ın haberi var mı bu olanlardan? O nerede? Beni esir aldığını biliyor mu?
Yok. Bilmiyor.
Beraber mi planladınız bunu?
Hayır, kesinlikle. Zaten o kabul etmezdi böyle bir şeyi. O yüzden söylemedim bile. Elif, bak ben gerçekten üzgünüm sana bunu yaşattığım için ama başka çarem yoktu. Ne olur anla beni.
Necmi beni silah zoruyla kaçırdın. Şimdi benden anlayış mı bekliyorsun?
Dediğim gibi başka çarem yoktu Elif. Yoksa şimdi ölmüştü Aleyna.
Ne olacak şimdi?
İşte bir şekil anlaşıp değiş tokuş yapacağız, sonra bitecek.
Sonra babam seni sağ bırakır mı?
Bizim sonrayla işimiz kalmadı. Şimdiyi kurtarmaya bakıyoruz.
Çok fazla vakit geçirmedik seninle. Ama biz arkadaşız sanıyordum.
Hah Dilber, ne yaptınız? Görebildiniz mi Zerre'yi?
Gördük evet.
Durumu nasıl, değil mi?
Azem sen neredesin şu anda? Şey için sormuyorum. Başka bir mevzu vardı da. Otele ne zaman gelirsin acaba?
Bir işim var, sonra gelirim.
Ha. Ders bitti diye ben aradım ama.
Dersim bitti Dilber, başka işim var.
Ha. Öyle mi? Zerre'nin durumu iyi değil. Onunla ilgili.
İyi tamam, konuşuruz sonra.
Tamam.
Selam.
Ve aleykümselam.
Ben bir arkadaşla buluşacaktım burada da. Necmi.
Nesi oluyorsun?
Amcası sayılırım.
O mu çağırdı seni?
Evet.
O zaman durumu biliyorsun.
Kendisi burada mı acaba?
Ben de karımı kaçırdım. Evlendik. Anlaşamadık. Geri verdik. Bu sefer de almaylar tabii. Sonra alıştık birbirimize. 41 sene oldu.
Ne güzel.
Evlisin değil mi?
Yok değilim.
Dul musun?
Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk Necmi.
Şükrü dayı, buranın sahibi. Ben de bir zamanlar garsonluk yaptım burada.
Kerataya bak ya. Boyumuş da kız kaçırmış.
Kız mı kaçırmış? Konuşalım mı artık?
Tabii, tabii hocam. Şöyle geçelim. Müsaadenle dayı.
Emircan'a pide söyle.
Eyvallah dayı.
Sağ ol.
Durma dayı.
Anlat bakalım ne oldu?
Hocam ben bir şey yaptım.
O anlaşılıyor. Ne yaptın?
Birini kaçırdım. Aleyna'yı kurtarmak için.
Kimi?
Reyyaz'ın kızını.
Reyyaz'ın kızı. Yani... Ah, merhaba doktor hanım.
Merhaba.
İyi misiniz?
İyiyim.
Geçmiş olsun. Buyurun oturun lütfen. Açıkçası sizin burada olduğunuzu bilmiyordum. Yani şu ana kadar.
Anlıyorum hocam. Ben bir arkadaşım beni ziyarete geldi sanmıştım. O beni silah zoruyla buraya getirdi.
Neden Özgür duymasın dediğin anlaşıldı şimdi. Necmi? Ne olacak şimdi?
Başka çarem yoktu hocam. Ya ne olur kusura bakma Elif. Ya değiş tokuş olacak, bitecek yani.
Hı. Ve Özgür duymayacak.
Duyacak tabii de. Ya başka nasıl kurtarabilirdim Aleyna'yı hocam?
Nasıl olacak bu değiş tokuş?
Ben de onu sana danışayım diye aradım seni hocam. Hani tek başıma gitsem olmaz. Aklım durdu gene. Sana sorayım dedim işte hocam.
Beni bu işe bulaştırmasan hatırım kalırdı zaten.
Kusura bakma hocam, başka...
Anladık Necmi. Başka çaren yoktu. Affedersiniz. Endişelenmeyin. Halledeceğiz bir şekilde. Özgür arıyor.